Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz ama ben başlamıştım. Ee, mikrofonu seçmeyi unutmuşum arkadaşlar Bandicam'de. Onu, onun için çok özür diliyorum arkadaşlar. Ben bayağı şöyle şurada bu peti nereden buldum diyorsanız şurada vardı bir tane, oradan buldum uçarak morph modu, morph moduyla. Şuradaki kuşta uçtum arkadaşlar, oraya kadar aldım onu. Ve bayağı odun falan yaptım. Odunları chest falan her şeyi yaptım işte, böyle bir şeyler buldum. Ne olduklarını bilmiyorum. Iron, Lapis Ingot, bunların tekstürü neden böyle hiç bilmiyorum zaten. Arkadaşlar bu arada bu tekstür pack'i indirme, indirme linkini istiyorsanız aşağıda bulabilirsiniz. Açıklamada vereceğim arkadaşlar indirme linkini. <clears throat> Ve arkadaşlar e, indirme link indirdikten sonra kuramadıysanız e, bir dahaki videoda kurum, kurumunu da kurulumunu da göstereceğim arkadaşlar. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Ve bu arada e, bu seri güzel bir seri olacağına inanıyorum arkadaşlar. Siz de beğenirseniz bu seriyi haftada ikişer veya birer, ikişer veya üçer kere gelecek. <clears throat> Ve e, bundan önceki Bed Wars videomu da izlemediyseniz onu da izlemenizi tercih ederim. Süper bir video oldu. Dağcan'la birlikte çektik. Ve ekipteki diğer kişilerin kanallarına abone olmayı unutmayın. Oh, çok konuştum. Tamam, şimdi başlayalım hemen. Şöyle hemen yemek yiyelim de biraz. Bu şurada duruyor gibi, ben de anlamadım neden durduğunu zaten. Şimdi biraz şu pet şeylerden arayacağım. Ee, neydi bunların adı? Pet petlerden arayacağım. Biraz güzel petler bu videoluk için. Ee, İnşallah şu uçma petini buluruz. O çok güzel bir pet. En istediğim pet şu anda o bu arada, bu arada arkadaşlar. Bu arada bulutları kapayalım biz. Kaynak paketler, video ayarları. Nereden kapıyorduk? Odur mu? E, full screen, tamam, detay. Nereden kapıyorduk ya o şeyleri biz? Unuttum. Şöyle quality'den mi kapıyorduk? Lan bulamıyorum. Bulamıyorum ya. Nere, nerede o? Animasyon. Animasyonu değildir o, değil mi? Vallahi hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şimdilik açık kalsın bari. Bulamadım. Şimdilik açık kalsın. Çok fazla mod olduğundan karışıyor etraf. Şöyle biraz yükselelim de bulutlardan göremeyeceğiz.
Bu arada hızlan neden bu kadar yavaş gidiyoruz? Anlamadım da. Şöyle güzel bir şey bulsak iyi olur. Bu arada arkadaşlar nasıl süper kahramanlar yapmamı istiyorsanız aşağıda like atmayı unutmayın. Bu arada bazı arkadaşlar şu görünmeyi yapamamış, e, yapmayı bilmiyorlarmış. Onun için de özel bir video çekeceğim. Yakında. Aa, bir şey mi gördüm orada? Bulut. Çok yüksekten uçtuğumdan hiçbir şey göremiyorum. Alttaki sadece hayvanlar spawn oluyor. Dümdüz gideceğim ya, bulurum ben. Şöyle şurada ararken bir yarık buldum arkadaşlar. Şeyde gördüm. Şurada bakayım hemen. Güzel bir maden falan varsa kazmamız da var zaten. Bu arada bu kazmaların nereden çıktığını söylemedim arkadaşlar. Bu kazmaları ben e, şeyden buldum. E, demirciden dur. Uçtuğum için mi kıramıyorum? Evet. Dur, mor modundan geçeyim ben o zaman kendi halime. Şöyle geçelim. Aa, bu ne? Alıyorum. Aa, bu şey e, dur. Düşündüğüm şey mi o? Black Iron, evet. Bu çok lazım olacak arkadaşlar. Bundan topluyorum o yüzden. Buna çok ihtiyacımız olacak. Şöyle toplayayım. Bu ne? Bir dakika. Limonite o. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum ama alıyorum arkadaşlar. Belki bu demir. Evet, bu demir. Silver ore diyelim bu demire. Biraz demire de ihtiyacımız olabilir. Video dışında ben bayağı maden yapacağım yine. Şimdilik öylesine bir bakıyorum nasıl tüm madenler yerinde mi diye. Bu arada arkadaşlar OreSpawn modunu kaldırdım. Bende çok şey yaratıyor söylesenize. Lag yaratıyor arkadaşlar OreSpawn modu. O yüzden ultimate şeyler yoktu galiba, değil mi? Bakayım. Ultimate. Evet, ultimate şeyler yok. Evet, ultimate e, itemler yok. Onu da e, ayarlamasını bilmiyorum aslında. Lag yapmıyor da eskiden ben yapmıştım onu. Ayarlamasını yapamıyorum onun bir türlü. Limonata aldım bu. Evet. Allah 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 Akbar Allah Akbar. Aa, bunun şeyini istiyorum. İstiyorum onu. İstiyorum onu.
Allah. Öleceğim galiba. Bu arada çok karanlıksa özür dilerim arkadaşlar. Ben tüm çankırı açtım ama. Çankırı diyorum, tüm ışığı açtım ama. Heh. Black, Black Iron Ore değil mi bu? Bu arkadaşlar bayağı iş, e, işimiz var bunda. O yüzden topluyorum şimdi. Şunlarla e, şunların ne işe yaradığını bilmiyorum. Black Iron'ları. Bu da mı Black Iron ya? Black Iron bu ne? Nerede? Hayır. Bu Black Iron değilmiş. Göremiyorum şimdi siyahlıktan. Siz nasıl göreceksiniz? Ben de bilmiyorum da. Bir dakika. Kılıç. Kılıca benziyor bu bir dakika. Hayır şeymiş. Neydi bunun adı? Dinozorlar portalı var, portalı, portalı var ya, onun, onun şeymiş. Söylesenize. Portalını yapmak için blokmuş. Çok aşağı indim ben. Yukarılarda arayayım da. Şimdi, o, o, dinozorlar portalına gidebilir. Dinozorlar şeyine gidebiliriz arkadaşlar, toplayıp da birkaç bölüm sonra. Şimdi, o yüzden alayım şimdilik bunları ben. Oha bayağı varmış. Tamam, gidebiliriz galiba. Biraz daha toplasak. Şöyle. Abi ne o? E, ne, ne diyorlar? Sonra alırım ya ben madeni. Şimdi neden girdim ki zaten? Biz pet arıyorduk, madene girdik ya. Şöyle. Ee, bu ne? Bir dakika. Ha, gelmedi o. Galiba Diamond'da kırılan bir şey. Burada şu koşma. Oha bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Çok merak ediyorum. Bu ne? Ne çıkıyor bundan bakayım. Dolar. Oha. Do Yaratıktan dolar çıkıyor. Nasıl bir şey bu ya? Neyin kafası? <laughs> Neyin kafasıyla yaşıyorlar? Şöyle uçalım. Yaratıktan dolar mı çıkar? Ama bu Daily Craft olduğundan e, de, arkadaşlar birkaç bölüm sonra anlaşıldı ki oyun bizim dinozorlar şeyine gitmemizi istiyor. Portalından girip dinozorların çağına gitmemizi istiyor kesin. Allah, ölüyorum. Ne kadar hmm, burasını bulurum ya ben sonradan. Black Iron nerede benim? Ben en iyisi Allah. Tamam. Black Iron gidelim. Aa şey yapmadım.
Millet ayrılandı be. Şurada şurada. Şuraya karşı az önce bulamadım. Bu ne? Ben şu dağılışta da var. Hala bulamadım arkadaşlar. Bakıyorum. Şurada bir tane vardı. Oha, bir tane tek var. Var orada. İki tane var. Hayır, işte. Tam Oha, çok Arkadaşlar videonun bulamadım. Oradan yaptım. Şimdi e, bu şeylere bakayım. Belki bayağı bayağı bunlar çok güzel. Bunlar çok güzel. Evet, bunlar da olmadı bilmiyorum ben.
Green Arrow yapabiliriz. Ha, ya. Arkadaşlar belki belki itemleri alıp Green Arrow'u yapabiliriz yani. Güzel olabilir. Ee, Green Arrow olur yani. Ama dur, onu farklı bir kullanacağım. Hmm. Nasıl Arrow yazdık ya. Çıkmıyor mu? Ha, çıkıyor. Bir dakika. Green Arrow sekiz shop C, bunu yapmayacağım. Şu daha iyi. Bundan ok istiyor ya. Hepsinden dur. Şöyle R'ye basalım. Oklar. Okların yapımı yok mu? Oklar yapılmıyor. Oklar yapılmıyor galiba. Okları alırız ya. Oklar yapalım. Şöyle şöyle. Arkadaşlar bugün bölümün sonuna gelelim. Güzel bir video oldu. Bugün için ben araştırdım. Ee, şu şeylerden bulunmuyormuş biliyorsunuz arkadaşlar. Onu, onu anladım. Ee, gelecek e, Arrow yapmaya karar verdik arkadaşlar. Arrow yaparız umarım yani güzel bir şey olur. Şimdilik burada bu videonun sonuna gelelim. Bu video bayağı sıkıcı geçmiş olabilir ama dediğim gibi elimden geleni çok ama çok iyi yapmaya çalışıyorum. Bunlar için onları onları şöyle böyle göstermek için falan diyebilirim. Umarım güzel bir video olmuştur. Like atmayı, abone olmayı, diğer kanallara da abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.